Teknolojinin, estetik ve modern mimarinin alçak katlı yatay yaşam konseptiyle harmanlandığı Manzara Sarıyer, yeşilin içinde muhteşem konumu, ulaşım kolaylığı ve hayatı güzelleştiren tüm detaylarıyla İstanbul'un yeni Rivierası Sarıyer'de sizleri ormana ve boğaza komşu olmaya davet ediyor. Bölgenin mimari dokusunu ve doğal çevrenin uyumunu en üst düzeyde yakalamak için tasarlanan, iki artı birden başlayan dört artı bire uzanan tek katlı ve dubleks seçenekleriyle blok manzaralarının birbirini kesmediği toplam altı blokta kırk adet şık ve modern dairede yaşam manzaraya açılıyor. Manzara Sarıyer, alışverişten sinemaya, tiyatrodan konsere, günlük yaşamın içinde ihtiyaç duyacağınız sosyal olanaklara ve şehrin merkezi noktalarına kısa mesafedeki konumuyla da her zaman değerli bir yatırım lokasyonu olarak göze çarpıyor. Manzara Sarıyer, siz ve sevdiklerinize fonksiyonel, sağlam ve en ince detayına kadar düşünülmüş, şık ve kaliteli malzemelerle harmanlanmış iç mekanlar sunuyor. Her metrekarenin değerini biliyor, konforu ve şıklığı arttıran enerjik, yenilikçi yaklaşımları ve samimi yaşam alanlarıyla da yaşama değer katıyor. Manzara Sarıyer'in özenle tasarlanmış bahçeleri ve bahçe katlı daireleriyle size yeşilin her tonuyla iç içe doğa dostu bir yaşam sunuyor. Çocuklarınızla bahçede oyunlar oynayabilir, çimler üzerinde kitabınızı okuyabilir veya kahvenizi keyifle yudumlayabilirsiniz. Biliyoruz ki havuzdan boğaza bakmak, o manzaraya dalıp gitmek ve maviyi kucaklamak eşsiz bir keyif anı. Önünüze serilmiş olan bu manzaranın tadını ister havuzda, ister güneşlenme terasında şezlongda çıkarırken, mavinin ve güneşin sınırsız enerjisi size eşlik edecek. Manzara Sarıyer'de hep zinde kalacaksınız. Spor kompleksinde zaman geçirerek kendinizi fit tutacaksınız. İster salonda fitness, isterseniz pilates yapın. Bol oksijenli bir spor deneyimi yaşayacağınızdan eminiz. İstanbul'un en iyi zemin yapısına sahip olan bölgesinde geliştirilmiş deprem yönetmeliklerine ve teknik şartnamelere uygun olarak zemin etüt çalışmaları titizlikle yapılmış Manzara Sarıyer'de yirmi dört saat güvenlik, kapalı devre kamera sistemleri, kontrollü geçişler, yangın algılama ve ikaz sistemleri gibi özellikler sayesinde yirmi dört saat güvende hissedeceksiniz. Manzara Sarıyer, Karden İnşaat güvencesiyle.